Bugün on sıfır altı iki bin yirmi üç. Kolektif bir açılım yapacağım. Herkesin niyetine gelsin. Aldım, kabul ettim diyebilirsin. Fincanın dışından başlayacak olursak arkadaşlar şurada da gözüküyor zaten. Geçmişin size bir çok şey öğrettiğini söyleyebilirim. Özellikle e, evliliğiniz ya da uzun süren bir ilişkinizin bittiğini görüyorum. Ama aynı zamanda diğer taraftan da hala özlem duyduğunuz ya da gelmesi için beklediğiniz bir aşkınızın e, var olduğunu ya da kalbinizde yaşadığını söyleyebilirim. Neyse falımız, o çıksın halimiz. Bakın e, şurada ne var? Aranızda yaş farkı olan biriyle ciddi anlamda sorunlar yaşıyorsunuz ve yaşamaya da devam edeceksiniz. Bu kişi aileden veya anne baba olacağı gibi çocuğunuz da olabilir. Bazı tehlikelere karşı dikkatli olmanız gerektiğini fazlaca uyarıyor. Etrafınızda dönen çok şey var. Kafanızı kaldırın. Yarım bıraktığınız ya da devam etmek istediğiniz eğitim hayatınızın size e, başarılar getireceğini de burada söyleyebilirim. Zaten fincanın dibine bakınca yarım ay şeklinde. Hani bu sizin e, maddi sıkıntılardan, manevi sıkılardan, sıkıntılardan artık kurtulacağınızı, ferah bir yaşama erineceğinizi söylüyor. Her ne kadar özlem duyduğunuz ya da beklediğiniz biri olsa da yeni insanlara şans tanımanız gerektiğini söyleyebilirim. Tek başına sırtladığınız hayat sizi gerçekten çok fazla yoracak. Hatta burada aranızda yaş farkı ile yaş farkı olan e, biriyle ciddi bir ilişki başlama durumu söz konusu eğer bu kişiye şans verirseniz. E, sizi karşılıksız seviyor. Yani bir amacı, bir gayesi yok. Tek amacı sizinle mutlu bir yuva kurmak ya da bir yola çıkmak diyebilirim. Ve e, şurada bir şey daha var. Sevdiğiniz bir insanın başına kötü bir şey gelebilir. Ee, belki bu kaza olabilir ya da hastalık olabilir. Benzeri bir durum söz konusu. Şurada da bir volkan var aslında. Bu da artık patlamaya hazır olduğunuzu, artık insanlardan çok fazla sıkıldığınızı, yalan dolan insanlardan çok fazla sıkıldığınızı, artık rahat bir nefes almak istediğinizi, tam bunu yapmak istediğinizde yine hayallerinizi çalan, umutlarınızı çalan insanların sürekli etrafınızda ya da peşinizde dolaşması durumundan artık çok sıkılmışsınız. Bazen o kadar daralmışsınız ki hani çekip gitmek istiyorsunuz. Ya uzaklara gitmek istiyor. Kimsenin bilmediği ya da kimsenin tanımadığı bir yere gidip orada yaşamak, yeni insanlarla tanışmak, artık çevrenizi komple değiştirme e, düşüncesi de burada söz konusu. Ve e, zaten şöyle de bir şey var, bir araba var zaten. Bir arabayla yolculuk ya da bir araba almak ya da bir arabayla uzun bir yolculuğa çıkmak ama dönüşü de var. Onu da söyleyeyim aynı zamanda. Belki bu tatil olabilir ya da yurt dışından e, veya yurt dışına çıkmak ya da yurt dışından Türkiye'ye gelmek gibi durum da söz konusu veya beklediğiniz birinin e, sizin için e, başka bir şehirden ya da ülkeden gelmesi durumda söz konusu. Evet, gerçekten e, sabrettiniz. E, yani özlemin duyduğunuz insanlar olsa da, e, sizi yarım bıraksalar da, size eksik bıraksalar da artık hayata, hayatın veya yaşamın devam ettiğine inanıp, tekrar söylüyorum, yeni insanlara şans vermeniz gerekiyor. Bakın burada da gözüküyor. Eğer yeni insanlara şans verirseniz hayatınızda tabii ki korkularınız var. Ama bu kişiyle bu korkularınızı yeneceksiniz. Onu da söyleyeyim.